İç güzelliği yüzüne yansır.
Spor camiasındaki özellikle Ahmet'imin sporcu arkadaşlarına, taraftarlara ve Konya halkına hasreten bizlere göstermiş oldukları bu güzel teveccühten dolayı aile adına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ahmet için söylenecek her şey söylenmiştir. Gerek Türkiye'den gerek dünyadan bütün ümmeti Muhammed hakkında güzel sözlerle söz etti. Rabbul Alemin Celle Celaluhu dünyadaki insanlar onun şahitleridir. Onlar bu dünyada buna şahitlik yaptılar. Rabbul Alemin de onların şahitliği yüzü hürmetine onu layık olduğu makama inşallah koyacaktır. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle kulüp başkanımız ve yönetim kurulu arkadaşlarımıza da bize göstermiş oldukları on gündür manevi yardımlarından dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Anacak, hatıralarını yaşatmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle düzenlediği yakınlarına başsağlığı dilerim. Uğur İbrahim Altay, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة. والحمد لله رب العالمين. كل نفس.